Herkese merhaba. Geçenlerde Koton'un halka arzı onaylandı. Bu videoda hem Koton'un fiyat tespit raporuna hem de bu perspektifle yaklaşıp Mavi'nin şu anki değerine, işte tekrardan mesela Mavi'yi şu an halka arz etseydik, Koton'un fiyat tespit raporundaki gibi verilerle değerleseydik Mavi şu anki fiyatı ucuz mu kalırdı, pahalı mı kalırdı vesaire, bunlara biraz bakmak istiyorum. Hem de aslında işte sektöre biraz bakmak istiyorum. Ee, sektör niye Mavi ile karşılaştırıyorum? Öncelikle onu söyleyeyim. <clears throat> Şimdi e, mesela fiyat tespit raporunu göreceğiz. İşte Suwen gibi, işte Ebebek gibi şirketlerle falan da karşılaştırılmış. Perakende şirketi olduğu için, hatta Migros gibi falan şirketlerle de karşılaştırılmış. Ancak e, Koton bildiğiniz gibi giyim perakende şirketi ve biraz alt segment e, diyebileceğimiz segmente hitap eden bir şirket ve burada giyim perakendesinde alt segmentte aslında dört tane çok önemli oyuncu var. Bunlar L C Waikiki, Defacto, Mavi ve Koton. Bunlardan da L C Waikiki ve Defacto halka açık şirketler değil. Finansallarını bilmiyoruz. Herhangi bir değerlemesine sahip değiliz. Burada hem Mavi halka açık bir şirket, bir değerlemesi mevcut. Şu anda otuz beş milyarlık bir piyasa değeri mevcut. Hem de Koton'un yeni yayınlanmış bir işte bir fiyat tespiti mevcut. Halka açılacak. Bu değer üzerinden biraz Mavi'ye bakmaya çalışacağız. Öncelikle <clears throat> sektöre bakmak gerekirse burada fiyat tespit raporunda özellikle Koton bazı veriler yayınlamış. Ancak biraz bu tarz veriler tabii şey de olabiliyor. Şirket yani biraz göstermek istediğini gösteriyor. Mesela belli anketler görüyorsunuz burada. İşte marka algısı ile ilgili. E şimdi Koton kadın giyimde diğer rakiplerine göre biraz daha iyi bir algısı var. O yüzden mesela kadın giyimle ilgili e, metrikler yayınlanmış, anket sonuçları yayınlanmış. Erkek tarafı ile ilgili bir, e, bir anket sonucu bulunmamakta. E, pazar payı ile ilgili iki bin yirmi iki verileri paylaşılmış mesela. Son yıllarda biz Mavi'nin pazar payı kazanıp Koton'un pazar payı kaybettiğini biliyoruz. E, biraz benim bu sektörde çalışan arkadaşlarım olduğu için onlardan da, e, bilgiler alabiliyorum. Burada mesela pazar payı ile ilgili Mavi son yıllarda gerçekten iyi bir atılım gerçekleştiriyor. E, burada pazarın lideri L C Waikiki şu anda. İkinci konumda Mavi, üçte Defacto, dörtte Koton var. E, ve zaten bunu birazdan yani ciro bazlı da göreceğiz. Tabii bu genel pazarı ifade ediyor ama Türkiye pazarında da çok farklı değil sonuçlar. Evet, yirmi altı milyarlık bir Mavi'nin, e, geliri varken yıllık, e, Koton'un on yedi milyarlık bir geliri var. Tabii Koton Mavi'nin gerisinde kalmış durumda şu anda. Mavi'de ciddi bir, özellikle iki bin yirmide Covid sonrası ciddi bir büyüme var. E, ikinci ligde biraz böyle Defacto ile falan yarışan bir şirket. Koton ise e, gerilemiş bir şirket. Öncelikle halka arzı gerçekleşiyor ancak e, burada satılan payların işte şu şeyde okuyabilirsiniz. E, galiba yüzde yetmiş beşiydi. yüzde yetmiş beşi patron satışı olarak gerçekleşiyor. Halka arzdan elde edecek gelirlerin yüzde yirmi beşi şirkete gidecek. Bunlar da işletme sermayesinde vesaire kullanılacak. Yani burada bir patron satışı var. Bunu da e, paylaşmak isterim açıkçası. Şimdi Ciro'nun Ciro'ya bakarsak burada totale bak bakalım. Yurt içinde bir yüzde yirmi yedilik e, bir büyüme gerçekleştirmiş geçen sene. Bu mavide yüzde otuz birdi yanlış hatırlamıyorsam. E, şunun sesini kapatacağım. E, <clears throat> yüzde otuz birdi mavide. E, toplamda da yüzde yedilik bir e, artış söz konusu Ciro'da. Maviye bakarsak yüzde yirmi beşlik, tabi bunlar enflasyon muhasebesi uygulanmış sonuçlar. yüzde yirmi beşlik bir artış söz konusu. Burada baktığınız zaman gelirlerinde çok daha ciddi bir büyüme sağlamış mavi. Şimdi birazdan mesela değerleme yöntemine direkt gelelim. Değerleme yöntemlerinde iki tane e, son şey, bir indirgenmiş nakit akımı analizini kullanacağız. Bir de piyasa çarpanlarını kullanacağız. Yani kullanmışlar daha doğrusu, kullanacağız derken e, bunlara bakıp değerleyeceğiz. Ancak şunu söyleyeyim, mesela piyasa çarpanlarıyla ilgili zaten indirgenmiş nakit analizinde bu çıkıyor ama piyasa çarpanları analizinde mesela <clears throat> iki şirkette ne bileyim işte bu, bu sektör işte altı F D bölü FAVÖK'ten fiyatlanır. İşte atarak konuşuyorum, hani söz, söz, söz gelimi konuşuyorum. Ee, böyle yaklaşabilirsiniz ama burada şöyle bir şey var. Büyüme hızları falan da önemli. Yani iki şirkette benzer ciro yapıyor, yapıyor diyelim. İkisi de yirmi milyar yapıyor diyelim. Ee, ama biri bir sene sonra otuz milyar yapması bekleniyor. Biri yirmi beş yapması bekleniyor. Yani otuz milyar yapması beklenen, beklenenin daha yüksek çarpanlarla fiyatlanması beklenir doğal olarak. Ee, birazdan oradaki değişimlere de bakarız. Burada Koton'un büyümesi yüzde yedi iken e, Mavi'nin yüzde yirmi beş ve son yıllarda biraz böyle bir gidişat söz konusu. Şimdi burada e, benzer şirketlere bakacağız. F D bölü FAVÖK oranı ve bunun bir ortalamasını bulacağız. Yabancı şirketlerle başlıyor iş yatırım. Burada belli şirketler paylaşılmış. Bu şirketlerin medyanı dokuz nokta bir F D bölü FAVÖK bulunmuş. Bu dokuz nokta biri uyguladığımızda bir nokta üç milyar dolarlık bir piyasa değeri ortaya çıkıyor. Bu da galiba otuz otuz beş milyara mı ne denk geliyor, öyle bir şey T L bazlı. Aynen otuz beş milyara denk geliyor buradaki şeyin yabancı şirketlere kıyasla baktığımızda. Yurt içine baktığımızda burada yedi nokta sekiz medyan F D bölü FAVÖK çıktığını görüyoruz. Ancak burada bir şeye değinmek istiyorum. Mesela Tab Gıda esas alınmış, Ebebek esas alınmış. İşte mavi giyim var. Mavi giyimin mesela beş nokta yedi F D bölü FAVÖK esas alınmış. Burada Suven'e vesaire bakamamışlar çünkü <clears throat> henüz bilançosu gelmemişti. Yani bu, e, rapor hazırlandığında. O yüzden onları inceleyememişler. Aslında onları da ekleselerdi belki, e, başka, tabii ki de başka sonuçlar çıkacaktı ama çok değişir miydi bilmiyorum. E, şimdi bunun da medyanını yedi nokta sekiz aldığınızda otuz milyarlık bir F D bölü FAVÖK, e, oranı ortaya çıkıyor ama tekrardan dikkat, dikkat çekmek isterim. Burada yedi nokta sekiz çarpan alınırken mavi giyimin beş nokta yedi çarpanı var. Şu an baktığımızda altı nokta yedilik bir çarpan görüyoruz mavide. Şimdi bir de tabii son olarak, e, piyasa değeri şey, e, indirgenmiş nakit a-, akımı analizini kullanarak, e, sonuçlarına bakacağız. Burada biraz daha aşağı inmem gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. E, evet, burası. Burada da işte büyüme oranlarını görüyorsunuz. iki bin yirmi dörtte mesela yüzde on üçlük bir, e, büyüme beklentisi var. Şimdi maviye bakalım hemen. Mavide yüzde yetmişlik bir büyüme beklentisi mevcut. Ancak burada enflasyon muhasebesi uygulanmamış haliyle. Şimdi enflasyon muhasebesi uygulanmamış ve uygulanmış haliyle paylaşan diğer şirketlere baktığımızda aslında bu yaklaşık yüzde onluk bir beklenti gibi bir şey geliyor. Burada benzer diyebileceğimiz bir sonuç var. Çünkü bunu çok da gerçekten yorumlayamıyorum. Çünkü, e, nasıl söyleyeyim? Hani enflasyon ne gelecek? Şirket mesela burada diyor bir sonraki beklentiyi biz enflasyon muhasebesine uygun gerçekleştireceğiz. Nasıl gerçekleştirecekler vesaire bilemiyoruz. Bir de mesela mavi ile ilgili hemen yukarı çıktı şansıma. Mesela daha önce yayınladıkları beklentilerde sürekli yukarı doğru revize gel-, geliyor ve gerçekleşme o revizenin de ötesinde geliyor. Yani ge-, önceki yıllarda da benzer sonuçlar almıştık. Burada böyle bir yapı söz konusu. Biraz daha defansif paylaşımlar yapıyorlar. Yani onlarda da aslında benzer bir büyüme beklenir. Ancak şimdi sektörün yapısına bakarsanız bir de bunlar sadece veriyle de ilgili değil. Siz kendi hayatınıza bakarsanız Koton sizin için bundan beş yıl önce, on yıl önce neydi? Şu an ne? Mavi sizin için neydi? Şu an ne? Dışarı baktığınızda eskiden ne kadar Koton işte poşeti görüyordunuz? Şimdi ne kadar görüyorsunuz vesaire. Bunlar çok önemli. Yani baktığınız zaman benzer büyümeler mi olacak yoksa işte mavi mi daha hızlı büyüyecek, Koton mu daha hızlı büyüyecek? Bunlar varsayım, bunlar sizin varsayımınız. Tabii benim kendi düşüncelerim mevcut. Şirketlerin verdikleri veriler de mev-, mevcut. Burada işte iş yatırımının beklentileri var. Yani özetle burada da otuz dört milyarlık bir piyasa değeri bulmuşlar. Tabii bakın şuna da değinmek lazım. otuz dört milyar mesela burada piyasa değeri buluyorlar. Ee, otuz beş milyar Mavi'nin piyasa değeri var. Şimdi bir şey, biri yirmi altı milyar ciro yapıyor. Diğeri on yedi milyar ciro yapıyor. Şimdi bir şeye bakmak istiyorum burada mesela. on yedi milyar ciro yapıyor. Ee, diğeri de yirmi altı milyar ciro yapıyor. Baktığın zaman yüzde altmış beşi kadar bir değer çıkıyor. Sadece cirodan hesaplarsak çarpı otuz beş diyelim. yirmi iki, yirmi iki milyarlık, yirmi iki nokta seksen sekiz milyarlık bir piyasa değeri çıkar Koton'a. Burada hesap otuz dört. E tabi bu otuz dörtte kalmıyor. Daha sonra yüzde ellisini piyasa çarpanları analizinden alıp yüzde ellisini de İ N A'dan alıyorlar. Ve ortalamasını otuz dört milyar buluyorlar. otuz dört milyarda <clears throat> halka arz için yüzde otuzluk bir iskonto uygulanıyor. E şimdi bakalım ne kadar ediyor. otuz dört altı yüz altmış sekiz çarpı sıfır virgül yetmiş dediğimizde yirmi dört nokta iki milyarlık bir, e, aslında piyasaya halka arzı gerçekleşecek bu şirketin. E, sadece ciro odaklı baktığımızda aslında yirmi iki <laughs> etmesi gerekiyor diyebiliriz. Şimdi mesela yukarıda F D bölü FAVÖK çarpanlarına bakmıştık. Yabancı, e, yabancı şirket değerlemeleri ve Türk şirket değerlemelerine bakmıştık. Mesela orada dokuz F D bölü FAVÖK yabancı şirket, tekrardan hesap makinesi açacağım. F D bölü FAVÖK, e, çıkmıştı bizim karşımıza. Mesela şirketin, e, Mavi'nin dört nokta sekiz, e, F FAVÖK üretiyor yıllık. Yani bu geçen yılın verisi. Gelecek yılın değil. Yani çarpı dokuz yaptığımız zaman kırk üç milyarlık bir piyasa değeri çıkıyor. Mesela o analize göre. Ve fiyat tespit raporuna gelirsek, e, tekrar aşağı ineceğim. Mesela burada piyasa çarpanları analizinde çok daha düşük bir değer çıkıyor. İndirgenmiş nakit analizinde çok daha yüksek bir değer çıkıyor. Yani baktığınız zaman aslında piyasada şu an, e, Koton'u, yani bu tabii şeyi de uyarmak istiyorum. Bu söylediklerim benim yatırım tavsiyesi kapsamında değil. Bazen unutuyorum videolarımda bunu söylemeyi. Tamamen fikir, e, alışverişi amaçlı paylaşıyorum. Şimdi bu şirket şimdi yeni halka arz oluyor. Yeni halka arzı olan şirketlerde başka bir durum var. İşte herkes buradan bir pay alıp işte birkaç tavan kazanayım falan filan diyor. Ben benim şu anki bakış açım o, o değil. Yani daha makul şirketlere bakmaya çalışıyorum. E şimdi baktığım zaman ben Koton'dan biraz daha iyi yönetildiğini biraz gördüğümüz açıkçası bir şirket var piyasada ve çarpanlarına falan baktığımızda Koton'a yüzde otuz iskonto uyguladığımız halinden bile daha iskontolu bir e, şirket görüyoruz bence. Ve bundan sonraki büyümesi de Koton'un mu daha iyi olacak, Mavi'nin mi daha iyi olacak? Mesela Koton e, halka arz ediliyor. Şirketin kasasına bir para girecek ama bu para hani hem böyle çok yeni yatırım durumu söz konusu değil. Mesela yani şimdi bunu arayarak bulmam zor. İzahnamede ya da fiyat tespit raporunda bakarken gördüm. E, gelecek yıllara dair işte yeni mağaza açılış sayıları falan öyle çok yüksek rakamlar söz konusu değil açıkçası. Ama maviye baktığınızda çok daha e, hızlı büyümeler görüyoruz. Mesela on beş tane mağaza açılışı, on mağaza metrekare büyümesi bekleniyor. Koton'a baktığınızda aslında bu pek de görülmüyor yani. Ve bunlar dediğim gibi şirket burada da gördüğünüz gibi gide hep böyle büyüterek e, devam ediyor beklentilerini. Hem daha iyi yönetilen bir şirket hem ileride aslında daha hızlı da büyüme sağlayabilecek bir şirket. Fiyatlama avantajı var çünkü pazarda ciddi bir e, pazar payı mevcut Koton'a göre. E, bir tanesi yıllar içinde küçülmüş. Küçülmüş derken pazarda küçülmüş tabii. Cirolarına falan baktığımızda büyüyen bir şirket çünkü pazar büyüdü Türkiye'de. Ama pazar büyürken Mavi pazardan da fazla büyüdü gibi bir durum var. E, Mavi'ye de böyle çok üstün körü baktığımızda işte fiyat tespit raporundaki F D bölü FAVÖK oranı olsun, işte e, cirosal anlamda aralarındaki fark olsun, işte yüzde altmış beşine tekabül eden bir satış yapıyor Koton. E, tabii karlılıkları falan farklı olabilir ama oradaki farklılıklarda bile Mavi'nin daha iyi olmasını beklerim açıkçası. E, aç, benim yorumum bu şekilde. Ya yeni halka arz olan şirketlerle ilgili ben, ben bir önceki videoda da söyledim. Hani biraz çekimser davranıyorum. Fiyatlamaları tabii ki de e, kimse, hiçbir patron şirketini ucuz fiyatlamak istemez. Ama halka açıldıktan sonra da belli bir iskonto oluyor bu şirketlerde. Mavi'de de var. Ama Mavi'nin bu hali dururken niye Koton alayım? Koton almak için biraz işte bu halka arz durumuna, işte oradaki spekülasyona vesaire oynamak gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, bu fiyat tespit raporuyla ilgili işte Mavi ile bir karşılaştırma yapmak istedim. Açıkçası yayınlandığında şey düşünmüştüm. Hani biraz daha sektörü daha iyi görürüm, güzel veriler olur vesaire. Ama biraz e, Koton'un yayınladığı veriler işte daha önce dediğim gibi mesela kadın giyimde iyiler diye oradaki verileri paylaşmışlar. Bu tarz veriler paylaşılmış. Aslında benim çok işime yarar bilgiler edindiğimi söyleyemem. E, fırsat bu fırsat, sadece bir karşılaştırma yapmak istedim. E, bunun gibi videolar çekiyorum. Halka arz videoları çekmiyorum. Bu bir tamamen Mavi ile ilgili ilişkisi olduğu için böyle bir video çekmek istedim. Halka arzlar, arzlara dair pek bir ilgim yok. O tarafta bir şeyim yok. Ama böyle şirket inceleme çekiyorum. Abone olursanız diğer videolara da e, ulaşabilirsiniz. <clears throat> E, Ulaşabilirsiniz derken hani daha önceki videolara abone olmadan da ulaşabilirsiniz de e, abone olduktan sonra bundan sonra gelen videoları da e, takip edebilirsiniz. E, şimdilik bu kadar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere.